Yılbaşı hakkında kapsamlı bir rehber. Yılbaşı nedir ve neden kutlanır? Yılbaşı, Gregoryen takvimine göre bir yılın sonunun ve yenisinin başlangıcının kutlandığı özel bir gündür. Genellikle bir Ocak'ta kutlanan bu özel gün, birçok kültürde yeni başlangıçlar, umutlar ve hedefler için bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Yılbaşının kutlanma sebepleri. Zamanın döngüsü. Yılbaşının kökenleri, antik çağlardaki mevsimsel döngüleri ve tarımsal takvimleri takip etme ihtiyacına dayanır. Yeni başlangıçlar. Yeni bir yıl, insanların geçmişteki hatalardan ders alarak yeni başlangıçlar yapmasına ve geleceğe dair umutlarla bakmasına olanak tanır. Kültürel ve sosyal etkinlikler. Yılbaşı, aile ve arkadaşlarla bir araya gelmek, eğlenmek ve yeni bir yıla birlikte girmek için harika bir fırsattır. Yılbaşı için yapılması gerekenler: plan yapmak. Yılbaşı gecesi için yapılacak aktiviteleri ve gidecek yerleri önceden planlamak, daha keyifli bir gece geçirmenizi sağlar. Yemek hazırlamak. Özel bir yılbaşı menüsü hazırlayarak sevdiklerinizle birlikte lezzetli bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Süslemeler. Evinizi yılbaşı temalı süslemelerle donatmak, festive bir atmosfer yaratır. Hediye almak. Sevdiklerinize yılbaşı hediyeleri alarak onları mutlu edebilirsiniz. Yeni yıl kararları almak. Yeni yılda kendinizi geliştirmek için hedefler belirleyerek motive olabilirsiniz. Yılbaşı menüsü önerileri. Yılbaşı menüsü, kültürlere ve kişisel tercihlere göre değişiklik gösterir. Ancak genel olarak şunlar sıkça tercih edilir. Ara sıcaklar, fırında somon, hindi, tavuk, börek çeşitleri, mini sandviçler, ana yemek, fırında et, balık, sebze yemekleri, pilav, makarna, salatalar, mevsim yeşilliklerinden hazırlanan salatalar, mevsim meyve salataları, tatlılar, pasta, kurabiye, dondurma, meyve tabağı. Yılbaşında gezilecek yerler. Yılbaşı gecesi birçok şehirde özel etkinlikler düzenlenir. Konserler, gösteriler, kutlamalar ve parti mekanları, yılbaşını kutlamak için harika seçeneklerdir. Ayrıca tarihi ve kültürel mekanları ziyaret etmek de alternatif bir etkinlik olabilir. Yılbaşında nasıl eğlenilir? Evde parti, yakın arkadaşlarınızla evde bir parti düzenleyebilirsiniz. Dışarıda eğlenmek, barlar, kulüpler veya otellerde düzenlenen yılbaşı partilerine katılabilirsiniz. Seyahat, yeni bir yer keşfetmek için yılbaşı tatiline çıkabilirsiniz. Film gecesi, sevdiğiniz filmleri izleyerek keyifli bir akşam geçirebilirsiniz. Oyun oynamak, arkadaşlarınızla masa oyunları oynayarak eğlenebilirsiniz. Yabancıların yılbaşını kutlaması, yabancıların yılbaşını kutlamasının nedenleri, kendi kültürleri ve inançlarıyla iç içedir. Genellikle yeni bir başlangıç, umut ve birlik duygusunu paylaşmak için yılbaşı kutlanır. Özetle, yılbaşı farklı kültürlerde farklı şekillerde kutlansa da, ortak noktası yeni bir yıla merhaba demek ve umut dolu bir geleceğe bakmaktır. Peki siz yılbaşını nasıl kutluyorsunuz? Hangi gelenekleriniz var? Not: Bu bilgiler genel bir çerçeve sunmaktadır. Yılbaşı kutlamaları kültürlere, bölgelere ve kişisel tercihlere göre değişiklik gösterebilir.